Münazarat kırk yedi. Hükümet ve İstanbul çukurda bir havuzdur veya öyle olacaktır. Havuz ise aşağıdadır. Fenalık sakildir, yukarıya yuvarlanmaz. Cehaletle cezb etmemek şartıyla iyilik nurdur, yukarıya akseder. Memleketi yöneten ve idare edenler, yani hükümet bir havuz, toplum ise bu havuzu besleyen pınarlardır. Pınarlar sağlam, temiz olurlarsa havuz da ona göre şekillenir. Şayet pınarlar pis ve bulanık olursa ondan meydana gelen havuz da ona göre pis ve bulanık olur. Burada pınar, pınarı etkileyen havuz, pınar etkileyen havuz ise etkilenendir. Doğal olarak havuzun pis ve sakil tarafı sağlam pınara zarar vermez, vermez, veremez denilmektedir. Mesela A şehrini yönetecek bir belediye meclisi seçilecek, şehrin sakinleri çok dindar ve müdakkik insanlardan oluşuyor. Bu meclisi seçerken de buna uygun duygu ve düşünceler ile seçiyorlar. Doğal olarak belediye meclisi şehrin dindar profiline uygun bir şekilde teşekkül edecektir. Faraza bu meclis zamanla bozulsa topluma etkisi sınırlı olur ve bir sonraki seçimde giderler. Ama çok faydalı ve güzel işler yapsalar bu toplumun güzel yapısını daha da pekiştirip sağlamlaştırır. Yani iyilik ve güzellik nurani olduğu için aşağıdan yukarı yansır. Ama kötülük ve çirkinlik kesif ve sakil olduğu için aşağıdan yukarı yansıması çok zordu, zordur ya da çok sınırlıdır. İki arkadaş tabiri iyilik ile kötülüğün sürekli beraber zikredilmesine kinayedir. Eğer siz insan olsanız hükümet ve İstanbul ve Türkler nasıl olsalar olsunlar size fenalıkları dokunmaz fakat iyilikleri gelir. Sual: neden iyilik gelsin fenalık gelmesin? İkisi arkadaştır. Cevap: yahu dedik şimdi hükümet ve İstanbul çukurda bir havuzdur veya öyle olacaktır. Havuz ise aşağıdadır. Fenalık sakildir. Yukarıya yuvarlanmaz. Cehaletle cezbetmemek şartıyla iyilik nurdur. Yukarıya akseder.